Hayırlı günler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu güzel çiçeğimin yapımını anlatacağım. Umarım beğenirsiniz, sizler de örersiniz. Birçok liflerinizde kullanabilirsiniz. İsterseniz bu şekilde sade olarak kullanabilirsiniz. İsterseniz de orta kısımlarına inci dikerek kullanabilirsiniz. Şimdi hemen çiçeğimize başlayalım. Ben kırmızı rengimi alıyorum tekrar. Bismillahirrahmanirrahim. Buraya küçük bir yuva yapacağız. beş zincir yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. İlk başa zincirimize şöyle kaydırıp sabitledim. dört zincir tığımı doladım. Yuvanın içerisine ikili trabzan. iki zincir, aynı yuvaya ikili trabzan, iki zincir, aynı yuvaya ikili trabzan. üç tane yuvamız oldu. Şimdi bir zincir yapıyorum. Buralara yapraklarımı yapacağım. Bir zincir yapmış olduğum yerlere. Tekrar bir zincir. bir, iki, üç, dört, beş yuvalı yapacağız. Son yuvamızı şöyle ilerletelim bu trabzanları ve ilk zincire buraya şöyle sabitleyelim. Şimdi bir, iki, üç, dört zincir ilmeği doladım. Hemen bu iki zincir yapmış olduğum yere dokuz batımlı üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şöyle fıstık topluyoruz. Şöyle bunu kapattım. bir, iki, üç, dört zincirle yuvaya geri iniyorum. Tekrar dört zincir ilmeği doladım. Hemen önümdeki yuvaya dokuz batımlı tekrar topladım. dört zincirle geriye bakın şu şekilde iniyorum. Şöyle zinciri arkada bırakacak şekilde buraya sabitliyorum. İki yuvamızı yaptık. Bir tane daha yapalım. bir, iki, üç, dört zincir ilmeği doladım. Hemen yuvanın içerisine dokuz, bir, iki, üç, dört zincir geriye iniyorum. iki zincir burada ipimizi keselim. üç tane yapacağız. Şöyle üç tane yaptık. Bunu arkaya alalım. Şimdi yeşil ipimizi alalım. Yaprak kısımlarını yapalım hemen. Bu bir zincir çekmiştik bir altta. Hemen oraya sabitliyorum. bir, iki zincir. Zincir hariç üç tane ikili trabzan yapalım. bir, iki, üç. bir, iki zincir. Hemen çevirdim. İlmeği doladım. Bakın hemen önümdeki yuvaya değil, bir diğerine. Şöyle ilmeği alıp bu şekilde yapıyorum. Hepsini çıkartmıyorum. Tekrar tığımı doladım. Diğer yuvaya ilk iki ilmeği alıyorum. Tığımda bu sefer üç tane oldu bakın. Üçünü birden tek seferde topladım. bir, iki, üç zincir çevirdim. Şimdi bir aşağıda şu araya bakın. Şuraya sabitliyorum. Tekrar üç zincir dibe sabitliyorum. bir, iki, üç zincir ilmek doladım. Bu önümdeki yuvaya üç tane ikili trabzan. iki zincir çevirdim. Tekrar tığıma doladım. Yine buraya değil buraya şekilde kapatıp tığımda iki tane tutuyorum. Tığıma ilmeği doladım. Diğer trabzan tepesine ikisini alıyorum. Tığımızda üç tane kalıyor. Üçünü birden tek seferde kapattım. bir, iki, üç zincir çevirdim. Hemen buraya batıyorum. Tekrar bir, iki, üç zincir.
Bir aşağıya ilk başa sabitleyip iki zincirle ipimizi burada keselim. Şimdi ipimi burada kesiyorum. Bu iplerimi saklayacağım. Orta kısımlarına inci yapacağım. Onu da beraber size göstereyim. Şöyle ipimizi saklayalım. Şu fazlalıklarını keselim tekrar. Şimdi şöyle incimizi dikelim. Ben çiçeklerim için şöyle küçük inciler dikeceğim. İpimi hazırladım kırmızıyla. Bakın tam arka kısımda iğnemi çıkartıp buraya dikiyorum. İpimi çift katlı yaptım ama isterseniz tek katlı da yapabilirsiniz. Şöyle burada ipimi kesiyorum. Evet, çiçeğimiz hazır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğerlerini de daha sonra dikeceğim ben. Yeni videolarımda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.